Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bi adada, bi arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Beklenen gemi.
Hadi Lemur.
Günaydınlar, günaydınlar. Hayırdır sabah sabah rüyanızda bizi mi gördünüz?
Bize de birkaç muz bıraksaydın keşke.
Koca adada iki muzu bana çok mu gördünüz Nazik Hanım? Yolda ne yiyeceğiz?
İki muz mu? Resmen yürüyen muza dönüşmüşsün. Gece seni görsem ağaç ayaklandı diye korkarım.
İkiniz de susun. Sen de içerideki arkadaşlarını uyandır lütfen. Bir an önce hazırlansınlar. Gemi geldiğinde herkes sahilde hazır olmalı.
Aa, sabah sabah ne bu gürültü?
Nazik Hanım herkes hazırlansın diyor.
<laughs> Ne kadar çok muz.
Alt tarafı birkaç muz herkesin gözüne battı. Yolda acıktım derseniz vermem ama.
İp kopmak üzere. İpi tut, ipi tut. Kopuyor. Eyvah!
Ballı, Ballı, uyan lütfen.
İp kopmak üzere deyip durdu. Ne ipi? Yoksa bir şeyler mi hatırladın?
Hayır, hayır. Sadece denizin ortasında olduğumu hatırlıyorum. Fırtına vardı.
İyi düşün Ballı. Başka bir şey hatırlamıyor musun?
Hayır, hatırlamıyorum.
Anlat, seni dinliyorum. Ne yapıyorlar?
En son gördüğümde Kapar valizini muzla dolduruyordu. Ballı da yanlarındaydı.
Hazırlar mı yani?
Onlar hazır da gemiden hala eser yok. Sabahtan beri denizin üzerinde dönmekten kanatlarım yoruldu. Ne gelen var ne giden.
Merak etme, o gemi buraya gelecek. Fişekler nerede?
Bütün fişekleri kapının yanına bıraktım. Lemur da başında bekliyor.
Bu gemi ne zaman gelecek?
Birazdan gelir. Siz hiç merak etmeyin. Her şey kontrolüm altında.
Nedense sen böyle deyince ben daha çok endişelenmeye başlıyorum.
Hı? Genç bakar mısın? Sen neden o kadar uzakta duruyorsun? Yaklaş şöyle yanımıza.
Nereye gideceğimi bilmiyorum. Ben Nazik Hanım'dan burada kalmak için izin isteyeceğim. En azından kısa bir süre daha.
Yorma kendini Ballı. Asla izin vermez. Hem burada ne yapacaksın? Ben olmadan canın sıkılır.
Hani burayı çok beğenmiştin Kapar Bey?
Yük gemisi nereye giderse oraya gideceğiz Ballı. Sana göz kulak da oluruz. Baksana hem Nazik Hanım'dan bu adada kimseye huzur yok.
Bilmiyorum Kapmaz, bilmiyorum. Sanki burada kalmam gerekiyormuş gibi hissediyorum.
Gemi göründü Lafatan. Gemi göründü. Hemen yanlarına gidelim.
Bir an hiç gelmeyecek sanmıştım.
Sana gemi gelecek dedim. Ben gelecek dediysem gelir. Gemi ufukta göründü. Gemi ufukta göründü. Herkes burada mı?
Buradayız.
Bu arada size kartvizitimi takdim edeyim. Tatile çıkmayı düşünürseniz mutlaka arayın. Bu dünyadaki en iyi tur rehberlerinden biriyimdir. Baksanıza başka hangi rehber burayı bulabilirdi?
Geliyor, geliyor, gemi geliyor.
Çabuk ol Lemur. İşaret fişeğini ateşleyelim.
Hey! Buradayız. Oo, düştüğümüz şu hale bakın.
Bana bırakın. Tur rehberi olduğum için gemi nasıl çağrılır iyi bilirim.
Hadi ama lütfen. Benim gibi bir aktörü görmemeniz imkansız.
Oo, acele et Lemur. Hemen ikinci fişeği atalım.
Hı?
Aa, geliyor.
Nazik Hanım, Nazik Hanım, işe yaradı.
Bir tane daha ver Lemur. İşimizi sağlama alalım.
Buyurun.
Ha?
Buyurun efendim.
İyi yolculuklar.
Aa, bunu da patlatın lütfen.
Ha?
İşte buyurun.
Görüşmek üzere.
Bu daha iyi olacak.
Ama nasıl olur? Lemur, ne demek oluyor bütün bunlar?
Ben nereden bilebilirdim ki Nazik Hanım? Kutunun üzerinde sadece fişek yazıyordu.
Bir gemi gitti az önce. Baka kaldık ardından öylece. Uçsuz bucaksız kıyılara yol alan bu gemi bizi almadan nereye gidiyor böyle? Nereye gidiyor?
Nasıl yani?
Nereye gidiyor böyle?
Gemi yok, uçak yok. Biz bu adadan asla gidemeyecek miyiz?
Neyse ki denizin ortasında değiliz. Ada bayağı büyük.
Oh. Ballı Bey, önce şunu okumanızı tavsiye ederim.
Ha? Ha? Bu da ne böyle?
Burada kalamayacağınızın belgesi.
A? Ha?
İyi de bu belgeyi sen kendin hazırlamışsın.
Ha?
Doğa anayasası mührü yok.
Ha?
Mührü olmayan her belge geçersizdir.
Ha? Ha?
Ayrıca bir şey diyeceğim. Biz de burada kalmak istemezdik ama gemiyi kaçıran da sizsiniz.